Ve ben de ona beni o kadar rahat kandırabileceğini mi sandın dedim.
Hey millet, bu akşam bir yerlere gitmeyi düşünüyorum ama sizce nereye gidelim?
İntikam almak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Doğru. Panik olduğu için şu anda bütün cihazlar devre dışı. Burada daha fazla kalamam. İlk fırsatta çıkıyorum. Nihayet. Beni bekle Dodo. Geliyorum.
Pekala o zaman nereye gidelim?
Ho ho, Luna Park.
Tamam o zaman Dodo, Luna Park'a gidelim bu akşam.
Dodo'nun yanında birileri var. Bunlar tanıdık geliyor. Bir dakika. Şu mavili Colson'u yenen kişi değil mi? Sanırım nihayet aradığım vücudu buldum. <laughs> Nihayet. Nihayet uzun zamandır aradığım vücuda sahip olacağım.
Ve amacımı olur gerçekleştireceğim. Üstüne bir de intikamımı alacağım. <laughs> Çok iyi. Peki o zaman ben biletleri almaya gidiyorum. Selam millet.
Sen bilet almaya gitmemiş miydin? Ve neden gözlük ta...
Ne? <laughs> Ha git. O kadar zamandan sonra benim oldun. <laughs> Nihayet amacıma bir adım daha yaklaştım. <laughs> Korkma sen de hadi. Gel bakalım. <laughs> Oo, demek ki arkadaşın için savaşacaksın ha? Ya da bekle. Bu sefer psikolojik savaş tekniğini kullanmayacağım. Bizzat kendim savaşacağım.
Daha demin gözlerimle görebiliyordum. Şimdi hiç göremiyorum.
Galiba umutsuz haldesin değil mi?
Ateş et! Bu nasıl olabilir?
Boyundan büyük işlere kalkışma general bozuntusu. Hı? Bu da ne? Oo, birileri nihayet gelmeyi akıl etmiş anlaşılan. Na, sadece benim kopyamsın. Ne? O da ne? Aa, bunu bir arkadaştan ödünç çaldım diyelim. Alçak. Gene duygularıma hakim olmalıyım. Bir dakika. Bu an... İçinde hala öfke bulunduruyorsun. Duygularına hakim olman lazım. Ne? Başkalarına olan nefreti kendine vurgulama. Evet, işte böyle. Öncekine nazaran çok daha az öfkelisin. Pekala, şimdi daha iyiyim. Oo, üstüme geliyorsun ha? İyi, tamam. Yeter bu kadar bakışma. Çok iyi, şimdi uzaydayım. Dünyaya atlamak için bir tane kaya parçası falan da olur. Nah, güneş mi o? Galiba yapacak bir şey kalmadı. Nah, ne herifti ama. Çok güçlüydü. Üzgünüm. Daha az hasar bırakarak inmeyi düşünüyordum. Nasıl dünyayı yenebildi o? Beni korkutmaya mı çalışıyor? Alçak herif. Sanırım şimdilik geri çekilmem lazım.
Beni görebiliyor mu? Sanırım şimdilik geri çekildi. Sanırım başlamak için güzel bir yer. Ne? Bu neden beni değişik hissettiriyor? Ne, çocuğunu mu koruyor? Bu hissi neden hiç bilmiyorum. Çok değişik bir şey. Hey genç adam, biliyorum korkuyorsun. Ancak benden korkmana gerek yok. Emin ol, annenle seni çok güzel yerlere götüreceğim. Şimdi söyle bakalım. Annen iyi biri mi?
Benim annem çok iyi bir insandır.
O zaman ikinizin ileride mutlu olacağını söz veriyorum. Gözün arkada kalmasın, merak etme. İşin bittiğinde çocuğun ve sen cennette mutlu bir şekilde yaşayacaksınız. Pekala, burada işim bitti. Şimdi başka yerlere gitmem lazım. <laughs> Kim bilir nerededir o? Dodo, yenisi? Onlar mı o? Dodo'ya ne olmuş böyle?
Yıldız. O benim kalbim.
Dayanabilir misin?
Bir süre daha dayanabilirim ama sadece bir süre.
Haberlerde belki de yerini görebilirim.
Evet sevgili izleyenler, şu anda Yumurta şehrindeyiz. Kaos hala devam ediyor. Ve kırmızı kıyafetli adam bir kırmızı
Lütfen beni öldürme.
Hayır, adaletten kaçış yok.
Hiçbir yolum yok. İstediğin her şeyi yaparım lütfen. Gerçekten hiçbir yolum yok.
Yok! Aptal insan zevkleriyle gönlümü hoş tutmaya gelmedim buraya. Ha?
O galiba bizi fark etti. Şu anda son saniyeler geçiyor.
Demek ki yumurta şehrinde. Yenesi, sen Dodo'ya göz kulak ol. Şu herif var ya. Oo, bu bizim egoist Colson değil mi?
Oo, bu bizim küçük taklitçi değil mi? Gene şu mükemmel evren şeyini mi yapmaya çalışıyorsun? <laughs>
Açıkçası bu amaç senin gibi küçük kafaların algılayacağı türden değil. Üstelik bu vücut sana bir şeyleri anımsatmıyor mu?
O saçma psikolojik savaş şeyini üzerimde deneme.
Şu anda hiçbir şey yapmıyorum ki. Bu sadece kendi bilinçaltının sana oynadığı bir oyun. O yüzden bu arayı burada kapatıyoruz aslancım. Bana katılmak istemediğine emin misin? Bari sözümü bitirmeme izin verseydin. Neyse, galiba senin o kıçına tekmeyi vurmak zorundayım.
Nihayet kendine özgü bir şeyin var.
Ne oldu, dayanamıyor musun yoksa benim bu gücüme?
Tek yaptığın şey canımı sıkmak. Yoksa canımın acıdığı yok.
Hey! Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır!
Ama bayağı dayak yiyorsun. Hem o elemanın zaten kıçını tekmelemiştim.
İhtiyacım var gibi mi görünüyorum? Bak, gördün mü? Daha kötüleri de başıma gelmişti.
Mükemmel evreni yaratmamı durdurmaya çalışmayın. Ya mükemmel evren diyorsun da mükemmel evren ne ya? Bir anlatır mısın bana? Peki, sana anlatayım. Dünyada iyi olup da fakir olan, zengin olup da kötü yürekli olan çok fazla insan var. Lakin onlar öldüklerinde öbür dünyada Tanrı'nın yüce adaletine karşı gelirler. Lakin bu yargı hep çok geç oluyor. Benim amacım ise bunları daha erkenden yapmak ve kötüyü cehennem, iyiyi de cennetle ödüllendirmek istiyorum. Kalan çocukları ise kendim büyük bir disiplinle eğiteceğim ve onların ileride çok iyi insanlar olmasını sağlayıp hepsini cennetle ödüllendireceğim. İşte mükemmel evren dediğim bu. Yani amacım kötülük için değil, sadece iyilik için bir amaç. Üstelik bu vücuda tam olarak alışırsam bunun tüm gücüne ve anılarına erişebilirim. Üzgünüm ancak kimsenin ama kimsenin anılarıma erişmesine izin veremem.
Onu daha demin tek seferde yere mi serdin? Ne değişik bir çocuk.
Sağ ol dostum.
Rica ederim Dodo, iyi olmana çok sevindim ancak sana diyecek bir şeyim var. Senin Luna Park artık yok.
Hala devam ediyor. Ah tanrım, yoruldum ya.
Efendim, ses ayarlarınız daha tam bitmediği için tam olarak normal sesinizi duyamıyoruz.